Olmayabilir. Bu benim seçimimdi, benim tercihimdi. Ben bunu böyle yaşadım.
Peki
Hiç ceza almadım dediniz. Bayan şoför olduğunuz için memurlardan herhangi bir özel ilgi gördünüz mü?
görmüştür, görmüştür canım.
Hayır, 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 hayır. Kesinlikle hayır.
Kesinlikle hayır diyor, inanıyorum.
Kesinlikle hayır diyorum.
Olur mu canım, belli bir yeri hızlı geçse niye ilgi görsün?
Araştırılabilir.
Yok yok, bayanlara
Cezayı keserler yani.
Trafik kurallarına uyuyor ayrıca.
Ne alakası var? Yani gözümüzün yaşına bakmıyorlar, isim sahibi insanların dahi üfletiyorlar, şu kadar promobil çıktın, al ceza ehliyetini alıyorlar. Niye yapsınlar öyle bir şey?
neden çocuk yapmaya zamanımız mı olmadı?
Bence daha önemli bir konu var, şu ki sizin çalıştığınız sektörlerde, Nihat Bey sorumu sorabilir miyim?
Ben merak ediyorum.
Sizin çalıştığınız sektörlerde bu kadar erkek yoğunluğunun olduğu bir yerde nasıl bu kadar zaman yapabildiniz bu mesleği ve ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Yedi beni, yedi beni ama bugün yedi beni.
Oldukça zor oldu. Zaten kitapta bunun için oldu. 80 yaşıma gelse olacaktı. Şimdi hızımı alamadım, filmine <laughs> çalışıyoruz hatta. Yani
Ne yapıyordu yani erkekler tırın içinden bir kadın indiğinde nasıl davranıyorlardı?
Ben bir şey sormak istiyorum. Siz tır kullanıyorsunuz ve 2000-3000 kilometre gidiyorsunuz.
evet. Binlerce.
Sonuçta erkek işi bu. Neden? Adele gücünden ve de erkek olduğu için. Siz bir kadın olarak rahatsızlık duymadınız mı? İşte molalarda, <clears throat> gecelemelerinizde, tek başına bir kadın. Çünkü bir erkeğe birisi saldırdığı zaman ona adele gücüyle cevap verebilir ama siz veremezsiniz. Ve üstelik de kadınsınız. Bunun hiç zorluklarını yaşamadınız mı? Bence yaşamış olmanız lazım.
Bence buradan bakılması gerekmiyor. Kişi kendini bildikten sonra doğru bir duruş sergileyebilir.
Ama gece gidiyorsunuz, gündüz gidiyorsunuz. Ama hanımefendiciğim bakın gece gidiyorsunuz. Non-stop gidiliyor. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ve bunu nasıl başardınız? Sizi tebrik ediyorum. Çünkü tek başına bir kadın ve koca bir tır, uykunuz geliyor.
Tamam.
Yok, belli konaklama yerleriniz var, öyle değil mi?
Belli konaklama yeri var.
Ama aksilik olduğu zaman ne yapıyorsunuz?
Geçersiniz, uyursunuz, devam edersiniz. Aksilik diye bir şey yok.
Mesela en uzun nereye gittiniz?
Veya bir camia içerisinden bahsediyorsanız hiç merak etmeyin. Erkeklerimiz, bunu gururla söylüyorum, hiç kimseden bizatihi gözünün üstünde kaşım var gibi bir yaklaşımım olmadı. Aslında erkeklerimiz kabul ediyor, istiyor da. Hem kalite yükselmesi babından hem de orada biz meslektaşız.
Yani şoförlüğün ay çok, çok affedersiniz.
Aynı gıdayı yiyoruz. Bakın kadın erkek diye bir şey yok.
Kalitenin, yani araba kullanmanın kaliteyle artma ne gibi bağlantısı var?
Aynı besini yiyoruz. Şöyle bir bağlantısı var, şöyle bir bağlantısı var. Buradan çıkın Kapıkule'ye, Bulgaristan'da bile gayet rahat hanımlar trenlerin, tramvayların üstünde.
Kadın. Peki şunu sormak istiyorum. Siz buraya motosikletle geldiniz.
Ya evet.
Her türlü tekerlekli araç sizin hobiniz, aynı zamanda mesleğiniz olmuş. Sivri burunlu ve topuklu ayakkabılar. Böyle mi kullandınız motosikleti?
Evet, böyle kullandım.
Ve bu kılıkla geldiniz.
Evet. Çok büyük bir şey değil. Önemli olan kas.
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 Peki kurallara uyduğunuzu zaten biliyoruz ki bu kadar uzun zaman bu mesleği böyle icra etmişsiniz. Tır kullanırken de ne yapıyorsunuz? Yani bir kadın olarak saçınız, başınız, makyajınız, kılığınız, kıyafetiniz nasıl?
Ama bu çok önemli her şeyden önce kişisel bakım, yani bunu birileri için